Şimdi altıncı sınıf ortak parantezi alma ve dağılma özelliği ile ilgili çalışmaya bakalım beraber. Bir problem vermiş burada M E B kitabında. Bir yardım kampanyası için altı A sınıfındaki öğrenciler sınıfa mavi ve kırmızı kalemler getirdiler. altı A sınıfındaki Deniz toplanan kalemlerin tamamını her bir kutuda beş mavi, üç kırmızı kalem olacak şekilde yedi kutuya yerleştirdi. Şimdi bizden bunu dağılma özelliğiyle kaç kalem toplandığını bulmamızı istiyor. Toplam yedi kutu var. Her kutuda ne var? beş mavi, üç kırmızı olduğunu biliyoruz. Bunu dağıtalım. Çarpma işlemi toplamı üzerine dağılır. yedi çarpı beş artı yedi çarpı üç dedim. İşlem önceliğinden çarpıyorum. otuz beş artı yirmi birden sonucumuz elli altı. Burada dağılma özelliğini kullanarak yaptık. Başka bir sorudayız. Toplama ve çıkarma üzerine dağılmayı göster demiş bize. Tek tek yapalım. on iki çarpı yirmi iki eksi on iki çarpı on sekiz. on iki ile yirmi ikiyi çarpalım. iki yüz altmış dört eksi on iki ile on sekiz çarptık. iki yüz on altı. Çıkarma işlemimizin sonucu kaç yapar? kırk sekiz yapar. Diğerindeyiz. on beş dağılsın. on beş çarpı dokuz artı on beş çarpı yedi. on beş ile dokuzu çarptım. yüz otuz beş artı on beş ile yediyi çarptım. yüz beş. İkisini topladım. Kaç yapar? iki yüz kırk. Bunu da bulduk. C şıkkındayız. Dışarıdan gelen on iki. on iki çarpı on dört eksi on iki çarpı on iki. on iki ile on dördü çarptık. yüz altmış sekiz. Eksi on iki ile on ikiyi çarptım. yüz kırk dört. Birbirinden çıkardım. Sonucum yirmi dört yaptı. Bakalım ortak çarpan parantezini almamızı istemiş burada da. Ee, iki tane çarpma işlemi var. İkisini de gezen kim? on. onu dışarı çektiğimde içeride kimler kaldı? on iki artı on dokuz. Burada ortak paranteze aldık. Buradayız. Birinci çarpmam, ikinci çarpmam. İkisi içinde ortak olan elemanlarım dokuz. Dışarı çektim, yedi eksi dört yaptı. O da dokuz çarpı üçten sonucum kaç yapar? yirmi yedi. Çarpma işlemini toplama veya çıkarma üzerine dağılarak yapın demiş. Ben dokuz yüz doksan dokuzu nasıl yazabilirim? bin eksi bir diye yazabilirim. Çarpı yetmiş beş. Bunu gezdirelim. yetmiş beş çarpı bin eksi bir çarpı yetmiş beş. O da yetmiş beş bin eksi yetmiş beş yapar. Çıkardığımda yedi bin dört yüz, e, yetmiş dört bin dokuz yüz yirmi beş sonucumuz. yetmiş dört bin dokuz yüz yirmi beş. Her örnekten çözmeye çalışıyorum. İşlem önceliklerini dikkate alarak yapınız demiş. Önce çarpma yapılır. yedi artı yetmiş ikiden sonucumuz yetmiş dokuz. C'ye bakalım. Önce üslü sayı yapacağız. kırk dokuz çarpı yediden üç yüz kırk üç eksi dokuz kere beş kırk beş artı on altıyı dörde böldüm dört. Bundan bunu çıkarırsak kaç yapar? kırk üç çıksa iki yüz doksan sekiz artı dört, o da üç yüz iki yaptı. Buna geldik. yirmi dokuz aynen dursun. Eksi kırkı da parantez içine bakıyorum. on eksi on altı bölü iki artı beş çarpı dört. yirmi dokuzu yine aynen bıraktık. Eksi on eksi on altı ikiye böldük. sekiz artı yirmi. Parantez içine devam ediyoruz. ondan sekiz çıktı iki. yirmi ekledik yirmi iki. yirmi dokuz eksi yirmi iki kaça eşittir? yedi cevabımız. Uzun bir işlem önceliği sorusu. <clears throat> Buradayız. Önce parantez içine yapalım. dokuz kere dört otuz altı. seksen yediden otuz altı çıkarsa elli bir çarpı dokuzu üçe böldüm üç. Bunun sonucu yüz elli üç. Siz tane tane yazıyorsunuz yazılıda. yirmi yediden beş çıktı yirmi iki çarpı altı eksi kırk sekiz bölü sekiz. Çarparsak yüz otuz iki eksi kırk sekiz bölü sekiz de altıdır. Cevabımız yüz yirmi altı. Buna bakalım. on altı eksi bölmemiz var iki artı çarpmamız var on beş eksi bölmemiz var üç. on altıdan iki çıktı on dört. on dört artı on beş eksi üç. Topladık yirmi dokuz, üç çıktı. Cevabımız yirmi altı. Kutucukları bulmamızı istemiş. on iki ile dokuzu çarparsam yüz sekiz. altmışı ona bölersem altı. yüz sekizi altıya bölersem on sekiz. yetmiş ikiden elli dört çıkarsa on sekiz. beş ile on sekizi çarparsam doksan. otuz, doksandan otuz beşi çıkarırsam kaç yapacaktır? elli beş. Burada e, işlem önceliği olarak yazmamızı isterse şöyle yazarız. dördün küpü eksi iki üssü dört. Bunu bir paranteze aldım burası. Sonra bölü sekiz de yazılabilir bu soru. O da altmış dört eksi on altıdan kırk sekiz. sekize böldüm. Cevabımız altı. Buradayız. İşlemi yazmamızı isterse önce buradan başlıyorum. on beş bölü beş.
Çarpı sonra yirmi ile çarpmamızı istiyor. Sonra eksi altmış olarak bulmamızı istemiş. Böldüm üç, çarptım altmış, altmıştan altmış çıktı sıfır. Toplama ve çıkarma işlemini dağılma özelliği kullanarak yapın demiş. Ben yazıyorum tek tek. yetmiş sekiz çarpı kırk sekiz eksi yirmi üç çarpı kırk sekiz de yazılır. Sonuçları bularak işleme devam edilebilir. yirmi beş çarpı otuz sekiz eksi yirmi beş çarpı on bir olarak yazılıp işleme devam edilir. Çarpma işlemi toplama işlemi üzerine dağılıyor. elli iki çarpı yirmi altı artı elli iki çarpı yirmi beş şeklinde dağılır. Çarpma işlemi çıkarma üzerine dağılır. altmış dört çarpı kırk üç eksi yirmi iki çarpı kırk üç şeklinde yazılır. Ortak parantezi alalım. on üçü dışarı çektim. yirmi yedi eksi on iki yaptı. O da on üç çarpı on beş şeklinde yazılır. yirmi beş parantezine aldım. yirmi beşleri dışarı çektim. kırk dört artı on altı yaptı. O da yirmi beş çarpı altmıştır. Bunları dağılma şeklinde yazmamızı istiyor. En basiti bunu düzenlemektir. bin eksi iki çarpı yirmi yedi olarak yazılır. yirmi yediyi yirmi yedi çarpı bin eksi iki çarpı yirmi yedi diye yazabiliriz. İşlemi yapınız derse devam edip sonuçları bularak gidiyoruz. bin ikiyi nasıl yazalım? bin artı iki çarpı on dokuz. on dokuz toplama işlemi üzerine dağılacak. bin çarpı on dokuz artı iki çarpı on dokuz diye.